İyi akşamlar hanımlar.
Minika Go dergisi Nisan sayısı çıktı.
Motiflerim Alize Cotton Gold'dan yapıldı.
Bu ay çocuk bayramımızın yüzüncü yılını kutluyor.
E, dokuz rengim var.
Evlerimizde harika oyunlar oynuyoruz.
dokuz renkten e, çok güzel vizon rengi bir koltuğun üstüne kanepe örtüsü yapılacak.
Bilim, edebiyat, teknoloji ve eğlence seni bekliyor. Bu ay beş süper hediyemiz var. Sağlık posteriyle virüslerle savaşmayı öğren, as duvarına.
Alize Cotton Gold ipimiz pamuktur.
Neşeli bilim tarih ekimizle dolaş bilimin ve tarihin gizemli sayfalarında.
E, onunla ekleyeceğiz. Eklediklerim de bakın böyle e,
Kuş kartlarıyla harika oyunlar oyna. Mini masal kitabını ekle koleksiyonuna.
saks mavisi, turkuaz, su yeşili, lila, limon sarısı,
Bilmece bulmaca ekimizle hazır mısın zihin geliştiren sorulara? Hadi evde canını sıkma. Çünkü Minika Go yanında.
çok güzel bir yeşili. Bundan e, eklemeye başladım.
Türk kahvesiyle, sütle harmanıyla, lezzetiyle.
Yani yüz tane motifle e, bir buçuğa, bir altmışa bir altmış e, koltuk örtüsü yapacağım.
Sohbeti
Motiflerim çok güzel ve belirgin. Herkesin yapabileceği bir motifim e, on dört ve on beş santim, yani on dört buçuk santim geliyor.
Türk kahvesi ve sütle yumuşacık harmanı Nescafe üçü bir arada keyfi Türk. Sen de tat bu keyfi.
on motif ekleyeceğim.
Nefis vişneler, yoğun kaymak ve çikolatayla el değmeden hazırlanan yepyeni Kartdor klasikler açılsın.
Bir buçuğa bir buçuk güzel bir kenar örtüsüyle güzel bir koltuk örtüsü yapacağız. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu sıkıntılı günlerde sizi rahatlatacaktır ve renkler cıvıl cıvıl.
Öyle büyük hazırlıklara gerek yok. Kartdor varsa sevdiklerine bir tatlılık yapmaya zaten hazırsın.
Bu renkler bile insanın içini açacağını, e, tahmin edebiliyorum.
E hadi o zaman Kartdor'la sen de sevdiklerine bir tatlılık yap.
Hayırlı geceler efendim. Kolay gelsin.